Ankara'da trafikte tartıştığı kişilerce uğradığı bıçaklı saldırı sonucu hayatını kaybeden Samet Özgül tüm ülkeyi yasa boğmuştu, hatırlayacaksınız. 28 yaşındaki kurye arkadaşlarının katledilmesine tepki gösteren motosiklet camiası Antalya'da düzenlediği etkinlikte diğer araç sürücülerine "Trafikte biz de varız, lütfen bizi de görün" mesajı verdi.
Ankara'da geçtiğimiz cumartesi gecesi trafikte tartıştığı 3 kişi tarafından bıçaklı saldırıya uğrayarak hayatını kaybeden kurye Samet Özgül motosiklet camiasını yasa boğdu. 28 yaşındaki talihsiz gencin cansız bedeni sevenlerin gözyaşları eşliğinde toprağa verilirken motosikletçilerden maganda terörüne tepki geldi.
Trafikte biz de varız, bizi fark edin.
Kanal ve ekranlarında Hayat Motorcuya Güzel programını hazırlayıp sunan İsmail Biçer'in organize ettiği motosiklet grupları Kara Alioğlu Parkı'nda bir araya gelerek 28 yaşındaki arkadaşlarının trafik magandalarınca katledilmesine tepki gösterdi.
Herkesin birbirine karşı bir tutam da olsa bir saygısı olması gerekiyor. Biz bu saygıyı yitirdik. Yok oldu, kayboldu ve her geçen gün daha da kötüye gidiyoruz. Bizim canımız acıyor. Yani şahsen benim canım acıyor. Benim etrafımdaki, camiamdaki arkadaşlarımın canı acıyor. Ailelerin canı acıyor. Evde yetim kalan çocukların canı acıyor. Eşini bekleyen insanların canı acıyor.
Antalya Motosikletli Kuryeler Derneği de Ankara'da yaşananlara tepki göstererek kuryelerin evlerine ekmek götürmek için iki tekerlek üzerinde saatlerce çalıştığını hatırlattı ve trafikte kendilerine saygı gösterilmesini rica etti.
Hani bir yol meselesi yüzünden bir kuryenin canından olması gerçekten bizi derinden üzdü. Bir de en kötü olay da kurye kendi başına hastaneye kadar, kapısına kadar gidiyor. Yani ben o gece uyuyamadım. Şimdi biz bu mesleği sürdürüyoruz, bu mesleği icra ediyoruz. Biz ekmek parası için bu motoru sürüyoruz. Tamam, onun da işi olabilir ama bir yol vermeme yüzünden canından olmak ne kelime ya? Biz bu konunun takipçisi olacağız.
Arkadaşlarını üzücü olayda kaybeden motosiklet tutkunları ise diğer araç sürücülerine şöyle seslendi.
Biz de aile babasıyız. Bizim de çocuklarımız var. Bu bizim hobimiz. Bazı arkadaşlarımızın işi. Onlar nasıl herhangi bir yerde şirketle çalışıyorlarsa biz de motorun üzerinde para kazanıyoruz. Bu insanlara saygı gösterilsin lütfen.